Ay anasını. Bas bakayım Onur Efendi. <laughs> Basamazsın tabii. Çocuk kilidi yaptım ona.
Meryem, güzel karım benim. Bak herkes gelmiş, bahçe cıvıl cıvıl. Bilirim ne desem gelmezsin. Ama Sinan geldi. Yeğenin geldi. Seneler sonra memleketine geri döndü. Bari onun hatırı için gel. Ne de çok seversin Sinan'ı.
Meryem, bir tek kelime duyayım ağzından. Bir tek kelime. Meryem'im bir şey söyle. Şu yedi duvarı karşısında tir tir titreten ben Şahin Yılmaz. Hayatım boyunca bir tek sana yalvardım. Hala da yalvarıyorum. Onun hatırı için. Bir tek kelime söyle ne olur. Ne olur.
Sinan, koçum, aslanım. Hoş geldin. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk Şahin abi. Nasılsın?
Vay be, insan sevdiğinde kendini görürmüş. Aynı benim gençliğim. Hasan, Bahar nereyedir?
Buyurun efendim. Az önce işte geliyor.
Resul abi hoş geldin. Melahat abla hoş geldin. Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şahin.
Hoş geldiniz gençlik.
Hoş bulduk Şahin, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Merhaba. Baba. Hoş geldiniz.
Karım Bahar. Bu da Sinan.
Bahar?
Sinan?
Biz sabah karşılaştık ama ben tanıyamadım Bahar'ı.
Vallahi ben de tanıyamadım seni.
Ee, Sinan Efendi, bu kadar uzun zaman memleketine gelmezsen kimse tanımaz seni.
Gözün aydın Melahat teyze.
Sağ ol güzel kızım.
Oh, oh, hoş geldiniz.
Melahat abla, bakıyorum ağzın kulaklarına varıyor.
Ee, torunum gelmiş. Bundan sonra hep böyledir.
Hadi uşağım gel, otur bakalım baş köşeye.
Biz bir kardeşimi görelim. Sinan'ı özlemiştir.
Tabii tabii görün, Meryem yukarıdır, salonadır.
Sağ ol. Meryem'e. Canım kardeşim. Bak Sinan'ım geldi.
Meryem teyzem. Babaanne. Yapma babaanne. Ağlama.
Yıllardır böyle. Aklıma geldikçe yediğim içtim boğazıma diziliyor. Ne yapayım?
Tamam babaannem. Meryem teyzemi de üzersin böyle yaparsan.